Doruk yüzerek buraya gel. Doruk yüzüyor arkadaşlar. Doruk'un tatil keyfi. Biraz daha gelmen gerekiyor Doruk. Muhteşemsin. Evet. Su pırıl pırıl. İşte arkadaşlar Doruk geliyor. Görüyorsunuz. Gelmek üzere hedefe. Çok güzel yüzdü. Evet Doruk. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Bir şey söylemek ister misin?
İsterim.
Ne demek istiyorsun peki?
Bay bay.
Bay bay mı? Tamam, görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Dur baba.
Heh, tamam, durdum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz de tatil yapın. Hoşça kalın.